Doğan abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Doğan abi bizim tanışma hikayemizi anlatarak biraz ben konuşmak istiyorum.
Lütfen abi.
Sonra zaten sorularım var sana ve cevaplarını isteyeceğim.
Hazırım.
Abi seninle bundan herhalde iki sene önce ya da biraz daha öncesinde İstanbul'da bir arkadaşımızın iş yerinde tanışmıştık. Ben o zaman YouTube kanalını daha çok yeni açmıştım. yüz elli iki yüz abonemin olduğu bir döneme denk gelmişti. Hemen tabii bir baktım YouTube içerik üreticisi yakalamışım, sorayım buna ne yapıyor. Sen de tam o zaman beş yüz bin aboneyi yeni geçmiştin. Hatta beş yüz bin aboneye özel video hakkında konuşuyordunuz.
Ona özel video. Doğru. Aynen öyle.
Dedim ki yakalamışken sorayım. Dedim ki bana şunu yap, bunu yap. Aklıma şey geldi. Dedim ki Doğan abinin ben analizini yapsam acaba nasıl bir etkileşim alır? Eve gittim, senin inceleme videonu çektim, paylaştım. Sana gönderdim abi dedim senin incelemeni yaptım diye. Sonra sen onu öyle bir paylaştın ki sanki ben yüz yıllık spikerim, mükemmelim bu işte ve bir üstad tarafından diksiyonumun incelenmesi beni çok onore etti diye paylaşınca bir etkileşim geldi abi benim kanala. Ben o gün bin aboneyi bir anda geçtim. Ve kanala fotoğraf yüklemeye başlayabildim. Kanalın geliri açıldı ve bir anda beni aslında önemli bir barajı geçmemde bana yardımcı oldun. Ben de bunun için öncelikle sana teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah abi. Ben teşekkür ederim. Çünkü ben o videoyu gerçekten ilgiyle izledim. Ben de normalde nasıl konuştuğumu, ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Ee, o zaman da söylemiştim sana zaten. YouTube böyle bir yer. Yani normal beş dakika önce nasıl konuşuyorsak sen de şu anda da öyle konuşuyoruz.
O samimiyet çok tatlı.
Ee, var evet abi. Yani doğallık, samimiyet. Ee, o yüzden kendi incelememi merak, merakla izledim ve çok hoşuma gitti. O yüzden paylaştım açıkçası. Güzeldi yani.
Senin abi samimiyetinden de biraz bahsetmek istiyorum. Gerçekten nadir böyle samimi bir şekilde sevdiğim insanlardansın. Özellikle bizim sektörde. Ve yorumlarına baktığım zaman da senin yorumlarını incelediğimde de insanlar seni gerçekten arabalardan çok iyi anladığın için ya da otomobili çok iyi kullandığın için değil, o anlatımından, iletişiminden, yani sen araba değil yarın yemek tarifi anlatsan da aynı kitle seninle bu yola devam edecekmiş gibi bir etkileşimin var.
İnşallah.
Bunu hissediyor musun sen de?
<laughs> Ya hissediyorum, şu yüzden hissediyorum. Bunu tabii ki, e, şimdi yorumlar tabii ki çok şey ifade ediyor insana ama sokakta karşılaştığın e, takipçi arkadaşlar da e, bunu söyleyince sana o çok geçen bir şey oluyor direkt olarak söylediklerinde.
Hı hı.
E, yani iliklerime kadar hissediyorum. E, ama bu bence benim karakterimde olan bir şey. Yani çocukluktan beri gelen bir şey. Şimdi annem beni küçükken güne götürürdü abi. İçeride kırk tane teyze oturuyor. Ben hepsine sarılırmışım. Annem sonra çekermiş. Oğlum hepsine sarılma. Niye sarılıyorsun falan. Yani hiç tanımadığım insanlar öyle sarılırmışım.
Harika.
O, o bir samimiyet bence. Ee, çocukluğumdan beri gelen bir şey bence o. Ee, YouTube'da da insanlara çok çok iyi geçtiğini düşünüyorum. Çok şükür. Ee, bu şekilde ilerliyoruz yani.
YouTube şimdi Exxen'e de bir program yapıyorsun.
Evet, Exxen'e de yapıyoruz.
Yine benzer otomobilleri anlattın, daha süper spor otomobilleri anlattığın bir formatın var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya benim kanalda da çok fazla süper spor var. Ee, şimdi insanlar bazen eleştiri de e, eleştirilerini de yolluyor bana. Onu da söyleyeyim burada. Çok fazla süper spor çekiyorsun, çok fazla lüks araba çekiyorsun. Yani ben şeyi çok yapmak istemiyorum abi. Ee, Yalandan orada heyecanlanmak istemiyorum. Zaten yapamıyorum. Bunu beceremem de zaten yani. Şimdi bir Lamborghini Aventador kullandığında acayip heyecanlıyorsun ama Hyundai Ion kullandığında heyecanlanmıyorsun.
Ha, eyvallah.
Böyle bir şey yani bu. Bu heyecanın da insanlara çok geçen bir şey olduğunu düşünüyorum. Ee, o yüzden biraz eleştiri alıyorum yani. Çok süper spor çekiyorsun, çok lüks araba çekiyorsun falan diye. Ee, biraz aslında kendim izlemek istediğim şeyleri de çekiyorum.
Abi ama yani çekeceksin ki şimdi ben süper spor otomobile binmiyorum ve muhtemelen binmeyeceğim.
Evet.
Yanına da oturamıyorum. En azından videosunu izliyorum sayende. Buna nasıl bir eleştiri geliyor? Ne diyorlar?
Çok fazla çek- çekiyorsun böyle arabalar. Biraz alabileceğimiz otomobilleri de çek diyorlar. Onları da çekiyorum tabii ki ama evet.
Ha, onlar otomobil incelemesi gerçekten profesyonel anlamda bu araba alınır mı?
Hı hı.
Bunun fiyat, performans.
Bunu da yapıyorum, yapmıyor değilim ama e, oran biraz farklı.
Biliyorum yapıyorsun. Hmm.
Yani diğerini daha çok yapıyorum. Çünkü nasıl anlatayım, ona böyle heyecanlı koşa koşa gidiyorum o çekime. E, o çekimin iyi bir çekim olacağını zaten o çektiğim anda anlıyorum yani. Öyle bir şey o. Çok izleneceğini biliyorum falan.
Hı hı.
Bunlar hepsi insanı şey...
Her gelen arabayı çekiyor musun? Eminim bütün arabalar, markalar sana araba gönderiyordur. Çek, çek, çek diye.
Her gelen arabayı çekmiyorum işte. Bunun için de e, aslında etik olsun diye e, doğan kabak nokta com nokta tr diye bir site açtım.
Hmm. Hı hı.
O sitede o arabaların testlerini yayınlıyoruz. Her gelen arabayı çekmedim. Çünkü şimdi kapının önünde yani üç tane araba var.
Ha.
E, her marka tabii ki test yaptırmak istiyor. Onlara da saygı duyuyorum ama e, mümkün değil yani öyle bir hayat şeyi yok yani.
Çünkü YouTube senin şov alanın.
Evet.
Orada sadece bir araba incelemesi yapmıyorsun. O zaman ben bir arabayı almadan önce doğan kabak nokta com nokta tr'ye girip oradan gerçekten herhangi bir arabanın incelemesini hemen hemen bulabiliyorum.
Bakabilirsin. Evet.
Ha, iyiymiş bak, o güzel bir hizmet olmuş.
Evet, aynen öyle abi. Kampanya haberleri, testler, şunlar bunlar her şeyi bulabiliyorsun yani.
<laughs> Harika. İlk incelediğin araba hangisiydi YouTube'da? Hatırlıyor musun?
Güzel soru. Ee, Porsche Panamera'ydı.
Hatırlıyorum o videoyu, evet.
Hatırlıyorsun.
Bir GoPro ile yurt dışında yanında bir beyefendi vardı.
Evet.
Heh.
Bahadır var bizim. Ee, o da E O dergisinden. Ben o zaman ee, hangi dergideydim ya? Bak kendi dergimi hatırlamıyorum. Hangi dergide olduğumu. Galiba Top Gear'daydım. Ee, işte ilk onu çektim abi yurt dışında. Zaten biz aslında yani yirmi senedir ben otomobil dergisi yapıyorum. iki bin birde askerden geldim. Dergi yapmaya başladım. İşte e, son üç sene öncesine kadar otomobil dergisi yapıyordum.
Aslında sen gazetecisin abi. Otomobil gazetecisisin.
Evet, aslında otomobil dergicisiyim. Evet, gazetecisiyim.
Dergin de vardı.
Vardı evet.
Peki bunu silip sana YouTuber dediklerinde bozuluyor musun? Mesela bana YouTuber dediklerinde ben hiç bozulmuyorum. Tamam demeye devam edin. Ben de spikerim aslında ama bu seni bozan bir şey mi yoksa hoşuna mı gidiyor?
Ya maalesef böyle bir algı var ülkemizde.
Var. Var.
Ee, yani YouTuber falan. Hani şey kafası var yani işte kız istemeye gideceksin.
YouTuber canım, videocu.
Ne iş yapıyorsun? YouTuber'ım mı?
Aha.
Hani çok kötü görünüyor.
Evet.
Evet. Ee, daha doğrusu öyle bir algı var. Kötü görünmüyor bence. Ben hiçbir şekilde sıfatlara, şuna buna takılmıyorum abi.
Hı hı.
Ne iş yapıyorsan en iyi şekilde yap.
Eyvallah.
Ee, bence o zaten başarı getiriyordur. Yani beni YouTuber diye küçümseyen biri olabilir ama e, gider bir takipçi arkadaşım ya da beni seven birisi ona öyle bir şey söyler ki kalır. Öyle düşünüyorum.
Peki Panamera'yı çekip yüklediğinde ne bekliyordun karşılık olarak?
Ya hiç bu kadar açıkçası ben işin buralara geleceğini beklemiyordum. Ee, bu kadar izleneceğini, böyle güzel yorumlar alacağını falan beklemiyordum. Zaten videoyu koydum, izlendi. Çok acayip yorumlar gelmeye başladı. Ben dedim ki bu işi yapmalıyım. Yani bunu hissettim açıkçası orada. Ee, bir de mesela hani takipçi konusuna geleyim. yüz bin abone falan benim için hani hayaldi. Böyle bir şey olamaz diyordum canım. yüz bin abonem olsa diyordum, o acayip bir şey yani diyordum.
yüz bin abone.
Oluyor yani aslında sen o şeyi sağladıktan sonra oluyor bence o etkileşimi sağladıktan sonra. İnsanlar seni anlıyor, hissediyor. O çok güzel bir.
Hı.
Zaten hiç çaba sarf etmeden bir şey yapıyorsun ya. Çaba sarf etmeden derken çalışıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Ee, ama ekstra bir çaba sarf etmiyorsun. Yani ekstra kimseye kendini sevdirmeye çalışmıyorsun. Ekstra kendini kimseyi beğendirmeye çalışmıyorsun falan. Benim mesela kıyafetim, saçım, başım bir sürü şey çok eleştiri aldığı videolar vardır. Ee, ama o da tabii ki sevdiklerinden yapıyorlar. Ama ben özellikle hazırlanıp falan böyle çıkmıyorum yani hiçbir videoya. O yüzden güzel bir şey abi. Ekstra bir çaba sarf etmiyorsun. Kendinsin ve insanlar sen olduğun için seviyorlar.
Eyvallah. Videolarına sürekli konuk alıyorsun.
Evet.
Yakın dostların, arkadaşların, babanı da konuk alıyorsun.
Evet. Evet.
Baban da anladığım kadarıyla otomobilin içinden biri değil mi?
Tabii. Otomobil boyacısı.
Hı hı.
Araba boyacısı yani.
Oradan mı geliyor senin çocukluktan otomobil sevdası?
Kesinlikle abi. Yani benim babam boyacı, amcam kaportacı, öbür amcam yedek parçacı.
E, mecbursun sen bu işi yapmaya.
Hatta takipçi arkadaşlar tabii dalga geçiyorlar. Bir Doğan Kabak atasözü der ki babam boyacı, amcam kaportacı, öbür amcam yedek parçacı <laughs> diye. Hatta öbür amcam da e, kaportacı yani. Onu ilk kez burada söylüyorum.
<laughs> Bir kaportacı amcanın daha sürprizini buradan vermiş olalım.
<laughs> Bir kaportacı amcam daha var abi. E, o yüzden biz yani doğduğumdan beri ben evde hep araba konuşuldu.
Hı hı.
E, sanayiye gittim çocukluğumdan beri. Yani araba hep doğduğumdan beri benim hayatımda vardı. O yüzden de iş buralara geldi aslında. Zaten e, otomobil dergiciliğine de böyle başladım. Babamın yanında zımpara yapıyordum.
Hı hı.
Bir tane abi geldi, Hakkı abi diye, Hakkı Tolunay. E, buradan selam olsun ilk patronum bu işteki. E, geldi, baktı arabalardan anlıyorum. Aldı beni götürdü. Dergide ofis boy olarak başladım ben işe. Ondan sonra öyle öyle.
Süper.
Sonra işte muhabir oldum. Sonra haber müdürü oldum. Sonra yazı işleri müdürü oldum. Sonra genel yayın yönetmeni oldum.
Ya bu bahsettiğin aşama, aşamalar çok ciddi birikim isteyen alanlar ama sen çok çekirdekten geldin hemen.
Tabii canım.
İçin hemen hemen atlamışsın.
Evet.
Peki şunu soracağım. O kadar küçük yaştan beri sanayide büyüyen birisin. Ben bile o kadar arabayla ilgili olmamama rağmen babam bana, ayıptır söylemesi aramızda kalsın, dördüncü sınıftayken, daha dördüncü sınıfa gidiyordum. Çok böyle bir yazlık bir yerde beş yüz metre kadar arabayı kullandırmıştı.
Hı hı. Kullandım.
Sonra ben hiç bunu tabii ihlal etmedim. Hiç babam yanımda yokken arabanın direksiyonuna oturmadım ama senin var mı hiç böyle arabayla ehliyetsizken yaptığın çılgınlık?
Hı hı.
<laughs> Kesin vardır çünkü o kadar arabanın içindeki bir çocuğun.
Şimdi yani babam abi benim mesela senin müthiş bir şeymiş. Ee, babam bana hiç böyle bir şey yapmadı. Çünkü benim arabaya çok meraklı olduğumu bildiği için mümkün olduğu kadar bu geç araba kullansın ve arabayı kaçırmasın, şunu yapmasın, bunu yapmasın dedi.
Hı hı. He, seni korumaya aldı. Belki babam benim o arabaya olan ilgisizliğimi görüp onu mu heyecanlandırmaya çalıştı?
Belki de olabilir. Bizimki de tam tersini yaptı.
He.
Ben onu hissedebiliyordum. Birebir oturup hiçbir zaman konuşmadık ama hissedebiliyordum.
Ee, ben şey yapıyordum. Sabahları babamla e, okula giderken sabahları çok yani orta bire ya da ilkokul beşe gidiyordum. Emin değilim, hatırlamıyorum. Dükkana gidiyordum. Sırf o şey desin diye işte şu arabayı al dışarı çıkar.
Ha.
Alıyordum arabayı dışarı çıkartıyordum ama üç metre öyle söyleyeyim. Dükkanın içinde boyada bir araba var.
Anladım.
Çalıştırıyordum, dışarı çıkartıyordum. Sırf onu yapmak için gidiyordum. Sonraları biraz ya liseye falan gelince babam mesela boya atıyor gece. Saat bir iki gidiyordum yanına. Kompresör çalıştığında ben kapının önündeki arabayı kaçırıyordum. O zaman duymuyor çünkü içeride boya atıyor fırında.
He. <laughs>
Ee, ama çok böyle hiçbir zaman teşvik etmedi. Ama çok araba kaçırıyordum, evet.
Yaptığın bir trafik kazası var mı?
Var, hem de test arabasıyla var ya. Takla attım on sene önce.
Hadi ya.
Tabii iki bin onda on bir sene önce.
Test gereği mi takla attın?
Test gereği takla atmadım ya, tamamen. Yani slalom testi yapıyorduk abi.
<laughs> Hı hı.
Ee, slalom testinde böyle lastik yanağa bir kaptı. Biraz sert girdim ve takla attım.
Oo.
Sonra ne olduğunu falan hiçbir şekilde anlamadım. Bu tarafa doğru attım. Ee, bu arada buradan sosyal sorumluluk <laughs> mesajı da verelim bir tane. Takla attığınızda ellerinizi böyle tutmanız lazım. Ya da direksiyonun üstünde hiç kımıldatmadan, sağa sola açmamanız lazım ellerinizi.
Ha.
Ben de o yani öyle bir refleks ki araba böyle sürükleniyor yan bir şekilde. Sol kapı camında düşün. Sürükleniyor. Ben sanki durduracakmışım gibi arabayı böyle dirseğimi koydum. Dirseğim falan böyle yarıldı.
Oo.
Onun haricinde bir şey olmadı ama. Etrafımda bir sürü böyle e, oradaki köylü ablalar, abiler falan hepsi toplandılar etrafıma. Ben herhalde dedim ki bana öldüm, cennetteyim, bir yerdeyim, bir şey yani. Bu kadar insan niye burada falan diye şaşırdım. Garip bir anıydı benim için. Onun haricinde böyle büyük kazam yok. Trafikte ufak sürtmeler falan var tabii ki ama böyle büyük kazam yok yani.
Allah korumuş o zaman.
Evet.
Arabayla çok ilgili olan birkaç arkadaşım var. Çok severler. Bazıları hakikaten ölümden döndüler ama hiçbirinde de kendileri direksiyonda değillerdi.
Evet.
Hep yan tarafta oturuyorlardı.
Ben sağ koltukta otururken inanılmaz korkuyorum.
Senin oldu mu hiç? Heh.
Ee, sağ, sağ koltukta da büyük kazam yok çok şükür. Ee, ama inanılmaz korkarım yani sağ koltukta hep sürekli ayağım frenle gider falan. Hep tedirginimdir yani.
Senin yanındaki bence daha çok tedirgin oluyordur. Ben yanımda benden daha iyi araba süren biri varsa inanılmaz tedirgin olurum.
Evet, biraz geriliyorlar. Ben kendim hakim olmadığım hiçbir şeyde yani roller coaster'a da binemem mesela. Ama mesela roller coaster'ı önüne bir tane direksiyon taksan kullanacaksın desen kullanırım, okey. <laughs> Ama kendim böyle kontrolüm bende olmadığı her şeyde geriliyorum.
Uçakta? Uçak.
Uçakta uyuyorum, acayip bir şekilde uyuyorum.
Onda da ger- geriliyorsun yani.
Uyuyorum. Hemen uyuyorum uçakta. Hiç gerilmiyorum.
Ha.
Yani uçakta kalktı, teker kestiği anda ben uyumaya başlıyorum. Öyle bir şeyim var. O da bir hastalıkmış, araba tutması gibi aslında.
Aa.
Evet, doktor arkadaşım söyledi. Uyuyorum hep.
Güzel bir şey ama uçakta uyumak.
Güzel tabii tabii. Müthiş yani. İstersem on saat uyuyayım bir gün öncesinde gene uyuyorum uçakta.
Peki en çok çiğnediğin trafik kuralı hangisi?
Maalesef bunu hepimiz yapıyoruzdur diye düşünüyorum. Ben de kendime öz eleştiri yapıyorum. Telefonla oynamak, oynamamak lazım.
Ha evet.
Yani yüz kilometre hızla giderken üç saniye telefonuna baksan kaç metre yol gidiyorsun belli değil yani.
Doğru. Abi bir şey değil mi? Telefonla konuşmak hiçbir şey değilmiş.
Kör gidiyorsun o sırada.
Telefonla konuşmak bence dikkat dağıtan bir şey değil. Ama sosyal medyadan gelen bir bildirim, bir WhatsApp mesajı bazen ister istemez önemli bir mesaj oluyor o an gelen. Bakıyorsun bir de cevap verme refleksine girdiğin zaman harbiden ben bazen bir bakıyorum dizimle kullanıyorum arabayı. Ve o an fark ettiğimde yüksek bir hızdayım, hemen bırakıp kontrolü yeniden alıyorum ama.
Yapmamak lazım. Buradan herkese söyleyelim yapmasın. Ya aslında cep telefonu abi hayatımızda e, kötü alışkanlıkları da beraber beraberinde getirdi. Yani garip alışkanlıkları da aynı zamanda.
Hı hı.
Şimdi bütün arabalarda, yeni nesil arabalarda navigasyon var. Ama hiçbirimiz navigasyon kullanmıyoruz.
E, bir tane herhangi bir programdan açıyoruz konumu ve telefona bakıyoruz.
Evet. Bravo.
O da çok sakıncalı bir şey. Yani arabadaki navigasyon bunun için var. Ve telefona bakıp aslında saçma sapan yerlere bakıp yegin dağılmasın diye.
Evet. Ama kimse arabadaki navigasyonu kullanmıyor gerçekten.
Kullanmıyoruz abi maalesef yani.
Abi acayip güzel bir bağımlılık yakalamış adamlar ya. Her an dikkatimizi çekebiliyorlar.
Evet.
Araba kullanırken bile bunu yapıyorlar.
Şu anda ama e, telefon kullanırken de elinde falan görüyorsa kameralar e, ceza yolluyorlar. O yüzden evet.
Aa,
Bence bununla birlikte azalacak.
ben onu bilmiyordum bak. Biraz daha dikkat etmek lazım o zaman.
Kesinlikle.
Bir arabayla en fazla kaç kilometre hıza kadar çıktın? Var mı böyle bir kaydın?
Var var tabii. E, üç yüz on yedi kilometre yaptım. E, kilometre saat.
Hı hı.
E, Almanya otobanında, hız sınırı olmayan otobanda Audi R S altı bir önceki kasanın lansmanı vardı. E, ona gitmiştik. Audi R S altı ve e, Audi Q yedi'nin V on T D I'yi vardı. İkisinin lansmanına gitmiştik. Orada yaptım. Orada zaten hız sınırı yok ve legal tabii.
Legal bir, peki illegal olarak Türkiye sınırlarında öf ben ne yapıyorum dediğim bir an oldu mu?
Ya ben de tabii ki ya ben de tabii ki e, nasıl diyeyim, hız yaptığım zamanlar oluyor. Evet, farkında olmadan da oluyor.
Hı hı.
Ama genelde e, hız sınırları çerçevesinde kalmaya çalışıyorum. Çünkü e, sürüş eğitimi de veriyorum e, ilaç firmalarına falan.
Hmm.
Bu uzun zamandır yaptığım bir şey
Benim her zaman düzgün konuşmaya çalışmam gibi bir şey mi bu?
gibi, evet. Yani biraz kendi utanıyorum yani aslında agre-, garip agresif bir hareket yaptığımda.
Evet.
E, o yüzden bir de tabii şimdi bir tanınırlık da var. Onun getirdiği insanların bakışları falan var. O yüzden e, bir de pistlere gitmemin avantajı var. Pistlere çok fazla gidebiliyorum ve içimdeki aslında o şeyi, gazı piste atabiliyorum. O büyük avantaj benim için.
Türkiye'deki gençler bu tip gazları sanayide işte büyük bir kavşak bulurlar, onun etrafında dönerler, drift yaparlar. Böyle yerler var mı?
Şimdiki nesil
Özel gidip içine girip enerjimizi atabileceğimiz yerler.
es-, eski, e, şöyle eskiden aslında birkaç yer vardı böyle şeyler yapılan ama e, artık e, yeni nesil biraz daha şanslı yani bizden.
Hı hı. Hı hı.
E, pist günleri yapılıyor. İşte Intercity İstanbul Park var. E, Formula bir pisti şu anki. Oraya gidip e, çok büyük bir para vermeden gidip pist günlerine katılabiliyorsun ve pistte turlayabiliyorsun.
Hmm.
Müthiş bir şey yani. Aynı yurt dışındaki mantığı, formatı buraya getirdiler ve burada yapılabiliyor. O çok büyük bir avantaj. Yani düşün, bir araba almışsın, e, güçlü de bir araba, denemek istiyorsun. Formula bir pistine girip gazlayabiliyorsun yani. Müthiş bir olanak yani.
Peki takipçilerinin çoğu erkek mi abi?
yüzde doksan iki.
Üf.
Tabii o yüzde sekiz de herhalde akraba halam malam falandır yani <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Peki kadınların ilgisi yok mu yoksa kadınların da takip ettiği otomobil içerik üreticileri var mı?
Büyük bir kısmı. Var tabii ki ama
Bilmiyorum.
yani çok az ya. Yani e, hani beni genelde yani bir araba tutkunu biri gördüğün, gördüğünde genelde koronadan önce mesela gelip sarılıyordu. Bana sarılıyordum falan.
Hı hı.
Şimdi hani <laughs> konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Ama kadınlarda genelde şöyle şeyler oluyor. Bir yerde gördüm ama ben Oluyor genelde.
Biraz önce dedi, <laughs> biraz önceki muhabbet gibi.
<laughs> Onun gibi yani. O yüzden hani öyle hiç kadınların tarafında bir fanatiklik yok ama erkekler sağ olsunlar.
Aa. Peki kadınların trafikteki araç sürme klişeleriyle ilgili söylenenler doğru mu sence? Gözlemin nasıl? Kadınlar gerçekten başarısız mı araba kullanırken?
Biraz eğitimle alakalı bu bence.
Hmm.
Ee, ilgiyle de alakalı evet.
Biraz da ilgiyle bence. Şimdi istatistik söyledin.
Kadınlar evet evet.
Kadınların bu işe ilgisi yok. Yüzde sekiz izleyicinin.
Kesinlikle ilgiyle de alakalı.
Hı hı.
Yüzde yüz yani. Ee, ilginin fazla olduğu ülkeler var bu arada. İşte yani Finlandiya gibi ülkelere gittiğinde mesela e, en az erkekler kadar kadınlar da otobüs kullanıyor.
Vardır muhakkak.
E, bildiğimiz bizim belediye otobüslerini ve buzlu bir zeminde kullanıyorlar yani.
Evet evet.
E, yani kadınlar maalesef az kesinlikle.
Türkiye'de kadınların ilgisinin az olduğunu.
E, ama bence o şeyle alakalı yani e, toplumun şeyiyle alakalı. Bizde hep hani erkek arabayı alır, erkek seçer falan. Hep öyle şeyler vardı ya.
Hı hı.
Şimdi gerçi biraz değişmeye başlıyor. Evin hanımı karar veriyor otomobil almaya. Bu iyi bir şey bence. Ee, ama hani hep şey klişesi vardır ya, kadınlar kötü otomobil kullanır. Aslında öyle bir şey yok. Ee, bu tamamen biraz eğitimle alakalı. Yani bizim işte ehliyet kurslarımızın, şunların, bunların ve trafikteki insanların da aslında tüm algısıyla alakalı.
Hı hı.
Yani e, bir kadın varsa önünüzde e, acemi, ona garip garip hareketler yapabiliyor insanlar. E, sinirlenip şu, o erkek de olabilir.
Evet evet evet. Doğru.
Yani erkek de garip garip hareketler yapabilir, acemilik gösterebilir. Ama bizim ülkemizde maalesef böyle bir algı var. E, ki kadınlar aslında eğitime çok daha açıklar.
Hı hı.
E, otomobil kullanma konusunda. Ben verdiğim sürüş eğitimlerinden bunu çok rahat söyleyebilirim. E, ve kadınların algıları bizden çok daha fazla. Çok daha fazla şeye dikkat edebiliyorlar. Otomobil kullanmak zaten sadece el, ayak ve göz koordinasyonu. Başka hiçbir şey değil. Bu üçü yoksa eğer ne erkek olsun ne kadın olsun doğru düzgün otomobil kullanamaz.
Tabii ki canım. Doğru. Ama abi hakikaten olay nereden nereye geldi? Biz küçükken kadın şoför görünce şaşırıyorduk.
Evet.
Şu an bence yüzde elli yüzde elli trafikte neredeyse. Kadın sürücü de çok fazla.
Ama es, işte çok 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 eskiden de aslında yani güzel bir dönem varmış.
Eskiden yok kadar azdı yani.
Ee, o sırada bayağı kadın ralli pilotları falan da varmış.
Hmm.
Hala daha var ama e, bence işte bir bizde bir baskı var yani. Böyle trafikte de var.
Evet.
Yani motosikletli kadın işte kaskının içine koyuyor abi saçını motosiklet kullanırken. Kadın olduğu belli olmasın diye. Yani çok kötü bir şey, anladın mı?
Aa, çok kötü bir şey. Trafikteki olumsuzluklardan bahsetmişken trafik kavgaları meşhurdur.
Evet.
Hiç trafikte bir kavgan oldu mu?
Ya olmadı ya. Tartışırım eskiden. Ee, ama e, sonra işte biz işimiz gereği çok fazla yurt dışında eğitim alıyoruz. İşin psikolojik tarafının eğitimini de alıyoruz.
Hmm.
Ee, orada işte hani çok klişe ama hayat kurtaracak şeyler var. Yani bir adama trafikte sen ne yapıyorsun demek yerine pardon desen aslında olay bitiyor.
Her şey çözülecek.
Evet. Mesela ülkemizde en çok e, ka, e, en çok kavga trafikte yol vermeden dolayı çıkıyor.
Evet.
Yani şöyle düşün, iki tane araba geliyor. Bu araba bu arabaya durdu, yol verdi. Bu geçti, gitti üç saniye. Düşün.
Evet.
Ama yol vermezsen kavga çıkabilir, o gece eve gidemeyebilirsin. Böyle on tane otomobile yol versen otuz saniye yapar. Bir, bir dakika bile değil. Yani eve otuz saniye geç gitmek var.
Kavgada kaybedecek. Ama orada mesele zaman değil, biraz egolar, sinir, stres, günün yorgunluğu.
Değil. Kesinlikle öyle. Evet, yani ben geçeceğim. Ben geçeceğim şeyi var yani.
Evet, ben çok çirkin.
Maalesef. Evet.
Hiç kavgan olmadı ama değil mi?
Yok ya, hiç öyle böyle Mutlaka böyle bir tatlı bir küfürleşme <laughs> falan bir şey olmuştur. E, mutlaka yani. Ama belli bir yaşa geldikten sonra eğitim, o eğitimleri aldıktan sonra, çünkü maalesef şöyle insanlar var trafikte. E, ne yaparsa yapsın kendi haklı. Mesela ters yoldan geliyor, değil mi?
Hı hı.
O haklı, bir yere yetişecek bir şeyi var. Haklı yani. Sen bir dur kafasında insanlar var maalesef. Onların hiçbirini de düzeltmek mümkün değil. Dolayısıyla kavga etmek, tartışmak da hiçbir işe yaramıyor. Düzelteceğini bilsen okey, tartış et, anlat doğrusunu işin ama maalesef böyle şeyler var.
Arabalardan çokça konuştuk abi, şeyi merak ediyorum. Arabalar dışında ilgi duyduğun bir şey var mı? Yaparken çok keyif aldığın.
Var ya spor, yani işte buraya snowboard yapıyordum, oradan geldim. E, snowboard çok seviyorum. Dalga sörfü yapmayı çok seviyorum. Ona çok vaktim yok.
Hı hı.
E, çok mesai gerektiren bir şey. E, bir kondisyon gerektiren bir şey. E, yaptım bir iki sene ama e, son iki senedir de hiç yapamıyorum. Şimdi biraz snowboard yapıyorum kışın. Yani spora çok meraklıyım aslında. Hayatımda hep spor oldu çocukluğumdan beri. Arabaların haricinde spora meraklıyım.
Yani bunu duymak beni şaşırtmadı. O da ekstrem sporlar, araba sürmek, süper spor otomobiller kullanmak hep adrenalinle ilgili.
Hı hı. Evet.
Ne duysam şaşırırım, böyle sakin, ne bileyim ben yumurta yapmayı çok severim ya da çiçek bakarım evde gibi böyle basit var mı?
Abi hiç yemek yapamıyorum ya. Çiçeğim var. Bak bu ara çiçeğe sardım. Yaklaşık altı aydır falan. Bayağı evin her yeri şu anda çiçek.
Daha sakin hobilerinde var yani.
Onları suluyorum, bakıyorum falan. Tabii tabii.
İyi.
Adrenalin kötü bir şey bu arada.
Hı hı.
E, adrenalin bağımlısı olmak kötü bir şey.
Kontrol edemezsen çok zararlı.
Adrenalin eşiğinin yüksek olması çok kötü bir şey. Benim çok yüksek değil bu arada ama e, profesyonel yarışçıların, e, böyle ekstrem hayatlar yaşayan ekstrem sporcuların e, adrenalin eşikleri çok yüksek. Mesela Michael Schumacher'in e, kaza yapmasındaki en büyük nedenlerden bir tanesi bu. Normal bir kayak yapmıyor adam.
Evet.
E, biraz ekstrem bir kayak yapıyor. E, onun haricinde bir sürü daha e, rally pilotu falan var. Böyle helikopter kazası geçirmiş, o olmuş, bu olmuş. Ama o adamlar mesela ağacın ağaca çok yakın geçerken helikopteri takılıp düşüyor adamın. Yani normal bir uçuş yapmıyor. Hep o adrenalin seviyesini yüksekte tutmaya çalışıyorlar. Çünkü vücut ona alışmış artık.
Evet. Abi bir de sürekli video çektiğin Ümit Erdim var.
Evet, <laughs> maalesef.
Ee, <laughs> maalesef.
<laughs>
Çok samimisiniz de eminim çok seviyorsundur.
Evet abi.
Ailecek de sürekli birliktesiniz.
Kesinlikle.
Ümit Erdem'in en sevmediğin özelliği hangisi?
En sevmediğim özelliği. Güzel soru. Ümit'in, <clears throat> Ümit'le ben bu arada on yedi senedir falan arkadaşım. Üç buçuk sene aynı evde yaşadık. Ev arkadaşıydık beraber tabii.
Aa.
Onunla da e, İzmit Körfez pistinde bir drag yarışında tanıştık. E, en sevmediğim özelliği bence Ümit. Şimdi gurur, gurur hepimizde olan bir şey.
Hı hı.
E, kiminde az var, kiminde çok var. Ümit'te biraz fazla var bence. Çok fazla var. Yani e, sen Ümit'te şu anda bir şey söyledin örneğin. beş sene sonra oturduğunuz bir iş yapmaya, bir iş yapacaksınız. E, o onu söyler sana. Yani çok gururlu. Anladın mı? Hani sen bana o zaman böyle demiştin. O zaman biz şu anda iş yapmayalım.
Ha.
Gerek yok. Yani e, biraz kendi yaptığı işinde de böyle.
Vay.
Özel hayatında çok değil ama işinde çok çok gururlu. Yani e, bence mesela Ümit şu anda hala işte bin beş yüz bölüm olan bir dizide oynayabilirdi bence. Ama gururu e, onu hep şey yapıyor.
Ha.
Bak güzel. Normalde böyle sorular sorduğumda insanlar yine hoşuna gidebileceği kötü bir özellik söylüyor ama sen çok net.
Yok, bence öyle. Ben onun yüzüne de söylüyorum yani.
Eyvallah.
Çünkü onun sektörü de öyle bir sektör değil. Yani çok gurur yapılacak bir sektör değil bence. Gördüğüm kadarıyla benim sektörüm değil. Nacizane fikrim yani gördüğüm kadarıyla. O çok gururlu bir adam. Yani e, bence biraz fazla.
Eyvallah. Abi şimdi bitirmeden önce sana bazı kıyaslamalar yaptırmak istiyorum. Hangi arabalar sence daha iyi gibi.
Tamam.
Aslında cevaplar belli ama bir otomobil gazetecisinin hmm. bu konu hakkındaki görüşlerini merak ediyorum. Hazır mısın?
Sen mi hazırladın arabaları?
Başlayacağım. Ben hazırladım.
Tamam.
Ben de cevaplarım var bu konuyla ilgili. Üzerine biraz tartışırız.
Tamam. Tabii ki.
Mercedes mi B M W mi sence?
Ya şu an B M W kullanıyorum. Ee, tutkum da çocukluğumdan beri bir B M W'ydi. B M W M üçtü. Ee, o yüzden B M W diyeceğim.
Ben Mercedes derdim.
Neden?
Bence Mercedes'in otomobilleri daha klas oluyor ve yıl, yıllar geçtikçe daha az eskiyor gibi geliyor bana.
Hmm.
Mesela iki bin beş model bir Mercedes'le iki bin beş model bir B M W'yi yan yana koyduğunda sanki Mercedes'in modeli daha yeniymiş gibi hissediyorum.
Hmm.
Niye öyle bilmiyorum.
Bu tamamen tasarımla alakalı. Yani e, ben şimdi senin önüne iki tane otomobil getirsem, e, bir tanesinin tasarımı çok iyidir ve fütüristiktir.
Hı.
Geleceğe yönelik yapmışlardır. E, bir tanesi de biraz sıradan bir tasarımdır. E, bu aslında markaların tamamen şeyle alakalı, e, stratejileriyle alakalı. Yani çok fazla yenilik yapmaz marka çünkü elindeki müşteriyi kaçırmak istemez bir sonraki modelinde.
Hmm. Diğer soru. Lamborghini mi, Ferrari mi?
Ferrari yani.
İkisini de kullanmışsındır eminim.
Evet evet.
Neden Ferrari?
Yani Ferrari çok bana e, yani sürüş hissiyatı açısından çok daha iyi geliyor Lamborghini'ye göre. Lamborghini'nin e, hemen hemen her modeli dört çeker. E, ben dört çeker araba çok fazla sevmiyorum. Arkadan itişli otomobil seviyorum. Daha heyecanlı ve atraksiyonlu oluyor sürüşü çünkü. E, o yüzden Ferrari derim. Bir de tabii çok büyük artısı olan sesi var. O ses başka bir şey yani.
Hmm. Ya şöyle değil.
Kullanırken falan insanı acayip gaza getiren.
Acaba Ferrari mi Lamborghini mi değil. Doğrudan Ferrari'cisin.
Evet evet, doğrudan Ferrari'ci.
Ha, eyvallah.
Şu anki hayalim Ferrari yani. Zor da Ferrari.
Biraz daha orta segment bir araba soracağım.
<laughs> Tabii.
Mazda mı Hyundai mi? Niyeyse bana o arabalar sanki birbirine çok yakınmış gibi geliyor.
Yani
Mazda'nın modelleriyle Hyundai'nin modelleri.
biri Kore, biri Japon.
Hı hı.
Mazda Japon. Mazda çok köklü ve eski bir marka. Kore, Hyundai yeni bir marka ama pazara çok iyi giriş yaptılar. Bir sürü markaya rakip oldular yani. Bak o algı sende var mesela, enteresan yani.
Evet, ben çok eskidir diye düşünüyordum Hyundai'yi.
Genelde Hyundai deyince Kore derler. Hyundai yani iş makineleri şu bu gibi şeyleri çok eskiden beri üretiyor. Eyvallah ama otomobil o kadar eski değil. Ee, Mazda derim orada kesinlikle.
Ama orada bir tereddütün de oldu.
Yok ya, Mazda derim.
Öyle mi?
Evet, evet. Çünkü orada da arkadan yetişti. M X beş diye bir model var. <laughs> Spor o yüzden.
<laughs> Eyvallah. Şimdi diğer sorum da yine Avrupa arabalarından. Peugeot mu Renault mu?
İki sene önce sorsan Renault derdim. Ama şu an Peugeot çok iyi bir atak yaptı. Yani tasarım dilini değiştirdi. E, otomobilin iç mekanı komple değişti. E, şu an e, Peugeot derdim ya. Kesin Peugeot derdim.
Peugeot, ben de Peugeot'cuyum. İlk arabam Peugeot'ydu çünkü benim öğrenciyken.
Aa, yüz altı.
üç yüz sekiz, iki bin.
Vay. E sen o zaman daha iki üç sene mi <laughs> önce öğrenciydin?
Evet, ben iki bin on üçte öğrenciydim işte, üniversite <laughs> öğrencisiydim.
<laughs> Eyvallah.
iki bin on üçte de tam yeni çıkmıştı.
Tamam, ben de öğrenci deyince.
Araba neydi biliyor musun? bir nokta sıfırdı abi. bin motor. Hatta dokuz yüz doksan sekiz C C yazıyordu.
Vay.
Üçüncü viteste böyle kalıyordum yokuşta. <laughs> Ama çok keyifli arabaydı.
Hatırlıyorum o üç yüz sekizleri.
Yani o yüzden biraz duygusal bağım var Peugeot'yla.
Güzel araba. Şu anki modelleri çok güzel.
Tekrar coşturuyorum seni.
Hazırım.
Bentley mi, Rolls Royce mu?
Vay. Abi Rolls Royce bu işin en üstü. Yani lüks konusunda onu geçen marka yok şu anda. Öyle söyleyeyim.
Hmm. Bentley onun rakibi değil o zaman ha?
Birebir rakibi değil. Çünkü yani Rolls Royce'un söylediği de bu. Aslında sen de iki otomobili kullanınca ya da arka koltuklarında oturunca da hissettiğin şey bu. Ee, aslında her marka e, bir şeyler kapmaya çalışıyor bütün dünyada.
Hı hı.
Yani işte Volvo güvenlikte anılmak istiyor.
Hmm.
Ee, işte Bentley hem konfor hem e, sportiflikle anılmak istiyor. Her marka şu anda da aslında bu söylediğim mesela bir elli sene önceydi. Şu anda da her marka birbirinden bir şeyler kapmak istiyor. Yani Mercedes deyince mesela konfor gelir akla ama Mercedes e, şimdi sportif arabalarda tabii ki çok büyük bir yarış geçmişi falan var ama algı olarak konfora hep gidiyordu.
Eyvallah. Evet. Hı hı. Evet, benim tamamen konfor gelir aklıma.
Evet şimdi ama
Hatta şöyle bir klişe vardır. Mercedes geç hızlanır. <laughs> Hız konusunda kötüdür. Bunlar doğru mu bilmiyorum ama böyle değil tabii ki.
evet yani öyle öyle şeyler yok. Hiçbiri doğru değil aslında. E, çünkü hep ürettiği arabalar hep son teknoloji arabalar.
<laughs> Aynen.
E, ama şu anda hepsi birbirinden bir şeyler kapmaya çalışıyor. Yani işte B M W'de daha biraz daha konforlu arabalar yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
E, mesela yeni otomobillerin önden çekişli yapıyor. Arkadan itişli değil mesela.
Aa.
Evet. Bu otomobillere mesela e, yok şeyler e, birler, ikiler, <laughs> daha mini miniler.
Yeni E'ler, S'ler, C'ler öyle mi? Ha, anladım. Daha mini miniler.
Onlar önden önden çekişli artık mesela.
<laughs> Harika.
Evet yani hepsi birbirinden bir şeyler kapmaya çalışıyor şu anda.
Volvo deyince aklıma geldi. Volvo'yla da ben Audi'yi kıyaslayabiliyorum kafamda.
Hmm.
Volvo mu Audi mi acaba hangisi daha iyi diye.
Ya artık mesela öyle bir şey yok. Yani güvenlik dediğin zaman bütün otomobiller Euro N C A P testine giriyor.
El, elbette. Tasarımsal olarak hangisi daha çok hoşuna gidiyor?
Tasarımsal olarak Audi daha hoşuma gidiyor kesinlikle.
Audi biraz daha önde gibi, evet.
Evet, Volvo'dan daha çok hoşuma gidiyor. Volvo mesela biraz daha ilerleyen yaşlarda bana hitap edecekmiş gibi.
S serisi mi? S serisi Mercedes'in biliyorsun en büyük arabası.
Hı hı.
Bir de yedi kasa var.
Evet.
Hangisi?
Bence S orada kesinlikle. Ee, yani S'in konforu çok farklı. Ee, daha geçen gün işte Eksen'e çektik. Benim YouTube kanalıma da çektim.
Hı hı.
Ee, yani S'te mesela önceden, bu son versiyonlarda değil ama önceden e, mühendislere, tasarımcılara şunu söylüyorlarmış. Özgürsünüz. Ne kadar bütçe, yani bütçe diye bir şey yok. Şimdi yeni bir otomobil çıktığında atıyorum bütçe ayırır adam, der ki işte yüz milyon euro bütçeniz var.
Hı hı.
Argesi için, şu için, bu için ayırır. Bunda özgürsünüz dermiş. O yüzden S serileri o kadar Üst seviye arabalar oluyorlardı.
Oo. Ya patron çıldırıyor bunları yaptırırken.
Evet, aynen öyle abi. Ee, ve çok kemikleşmiş de bir kitlesi var tabii ki. Şimdi onlar da mesela hep yeni müşteriler kazanmanın peşinde. Şimdi mesela kırk yaşında kadınları hedefliyorlarmış yeni S serisiyle.
<laughs> Aa,
Çok enteresan. Bütün reklamlarında falan onlar oynuyor. Ee, bunu basın bülteninde falan da açıklıyorlar yani. Ee, çünkü zaten alan alıyor.
çok ilginç bir kitleye hedeflemişler.
Kitlesi var yani.
Ha, yeni birilerini kimi kazandıralım? Parası olan kadınlar ya da iş kadınlarını kazandıralım.
Evet. İş kadınlarını kazandıralım diyor kesinlikle.
Güzel.
Orada kesin S'i seçerdim.
Yalnız son S videonu izledim. Böyle bir şey olamaz.
O.
Adamlar Need for Speed'deki gibi navigasyon koymuşlar.
Evet. İnanılmaz.
Önünde sola dön oku çıkıyor ama yola yansıyor.
İnanamıyorsun.
Çok...
Yani e, bir yere gideceğin yoksa navigasyona bir yer girersin gidersin onunla, öyle söyleyeyim yani.
<laughs> Ya şu navigasyonu bir kullanayım diye.
Çok acayip. Bu çünkü yıllardır şey yapılan bir şey yani. Sıkıntısını yaşadığımız bir şey abi. Gidiyorsun işte diyor ki üçüncü kavşaktan sağa dön. O üçüncü kavşak o.
Bir de ne dedi de belli. Bilmem ne rampadan üçüncü çıkıştan çık.
Evet abi.
Aman şöyle sollu git dese gideceksin.
Kuzey yönüne doğru ikinci çıkıştan çık diyor. Şimdi ben onu normal yürüyerek gidemem yani onu hani bırak arabayı diye.
<laughs>
Ama şu andaki sistem müthiş yani.
Harika.
Onun farları da çok acayip. Mesela ileride yol çalışması var. Bildiğin projeksiyon gibi yere yol çalışması logosu vardır ya klasik, onu yansıtıyor.
Aa.
Dikkat et, yol çalışması var diyor. Hava işte mesela dört derecenin üstüne altına düştü. Ee, yere bir tane buz yansıtıyor kocaman. Buzlanma tehlikesi var diyor. Yani onda e, algını acayip yükseğe çıkartıyor. Yani orada şey şansın yok. Buzlanma var, ben bunu işte bir dit sesiyle yaptıramadım.